Bugünkü Konyaspor maçı ile ilgili gerekli analizlerle oyuncularımızı en hızlı bir şekilde yönlendirdik, hazırladık diyelim. Çünkü zamanımız yoktu. Bir gün yenileme, bir günde hafif bir statik antrenmanla bu maça çıktık ama sonuçta Konyaspor'u tanıyorduk, biliyorduk. Uzun zamandır takip ettiğimiz bütün takımları takip ediyoruz. Yapmış olduğumuz analizlerle oyuncularımıza güzel görüntülerle hücumda ne yapıyorlar, savunmada ne yapıyorlar, ikinci bölgede ne yapıyorlar gibi her şeyi anlattık, gösterdik. Bugün de oyuncularımız kendi evimizde beklediğimiz gibi beklentilere güzel bir cevap vererek iyi ve güzel bir oyunla farklı galibiyet elde ettik. Taraftarlarımızın da bu soğukta gelip maç başından sonuna kadar oyuncularımızı, takımımızı desteklediği için onlara da teşekkür ederim. Bu galibiyetten dolayı da oyuncuların verdiği mücadeleden dolayı onlara da teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam. Bugün Cengiz'i yedekler arasında gördük hocam. Bir önceki maçta 4 gol attı. Maçın oyuncusu seçildi. Gerçekten herkes çok şaşırdı. Belki de Allah korusun kötü bir sonuç alınsa bununla ilgili size de ağır eleştiriler olacaktı. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz hocam? Bir de Bonucci transferi. Fenerbahçe iyi başladı transfere. Transferlerle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Teşekkürler.
Birkaç tane stoper adaylarımız vardı. Hepsini değerlendirdim. Sonuçta başkanımızla, yöneticilerimle yaptığım toplantıda Bonucci'de karar verdim. Karar kıldık. Hem ekonomik anlamda hem Bonucci'nin kariyeri ve tecrübesi anlamında Bonucci'nin bize daha faydalı olabileceğini düşündük ve böyle bir karar alarak Bonucci'ye evet dedik. Sonuçta burada Cengiz, İrfan isimler önemli değil. Çubukluyu sırtına giyip sahaya çıkan her oyuncu bizim için değerli. Sezon başından bugüne kadar İrfan'ın gösterdiği performansa kimse unutmasın. Cengiz tamam bir maçta 4 gol attı, güzel işler yaptı ama her maç Cengiz oynayacak diye bir kural yok. Burada kim iyiyse maça göre, rakibe göre değerlendiriyoruz. Bir de 4 günde maç oynadığımız için Cengiz oynar, İrfan oynar, Emre Mor oynar, Tadiç oynar, King oynar, Ryan Kent var elimizde, birçok oyuncu var. Biz de bu oyuncuları maç maç değerlendirerek yük dağılımını birkaç oyuncu üzerinden alarak rotasyon yaparak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Volkan Bey.
Hocam bir orta saha oyuncusu arayışı olduğunu da biliyoruz. Transferdeki rotayla alakalı neler söylemek istersiniz? Bir de Bonucci'ye ek olarak şunu soracağım. Mutlaka analizi yapmışsınızdır. Fenerbahçe'nin oyun sistemine uygun bir oyuncu mu? Onunla alakalı da görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi Bonucci'nin kariyeri ortada. Uygun olup olmadığını ben size bırakayım Volkan Bey yani. Değil mi?
Buyurun.
Yaptıkları da ortada yani sonuçta. Yani şimdi baktığınız zaman arayışımız sürüyor. Arayışlarımız devam.
Hocam tebrikler. Haber Global'den Samet. Sorularımdan biri penaltı ile alakalı.
Tek soru rica ediyorum. Tek tek sorular. Bir soru sorun, sonra tekrar sıra gelir.
Tamam, o zaman şunu sorayım hocam. Hangi mevkilere arayışlar sürüyor?
Mevkisel olarak konuşmayalım, arayışlarımız devam ediyor diyelim.
Ahmet Bey.
Hocam tebrik ederim, Ahmet Konançı, Radyo Gol. Bartu Elmaz'a süre vermeye başladınız. O da iyi değerlendiriyor gibi. Top ayağına yakışıyor. Oyun zekasını hemen gösteriyor. Sanki böyle çok tecrübeli bir oyuncu gibi genç yaşına rağmen. Onunla ilgili sizin ve Fenerbahçe'nin gelecek planı nedir Bartu Elmaz'la alakalı? Teşekkürler.
Genç bir oyuncumuz. Dediğiniz gibi yetenekli bir oyuncu. Top ayağına yakışıyor. Topu kolay kaybetmiyor. Oyunu iyi görebiliyor. Kısa uzun her yere istediği pasları atabiliyor. Görmediğiniz aslında çok iyi de frikikler atabilen, çok iyi şutlar atabilen bir oyuncu. Ama dediğim gibi biz geniş bir kadroya sahip olduğumuz için Bartu bu kadroda bizim oyuncumuz, bir parçamız. Ama bunları yaparken de başka eksikleri olan bir oyuncumuz. Birazcık daha hava toplarında, ikili mücadelelerde birazcık daha sertleşmesi lazım.
İrfan Bey.
Hocam bu sezon rekorları birçok rekoru geride bırakarak Fenerbahçe emin adımlarla yoluna devam ediyor. Önemli bir ligin ilk yarısı artık bitti söyleyebiliriz bugün. Gol sayısı bakımından da 56 gole, yani 50 golün üzerine çıktı Fenerbahçe. 103 gollük rekoru kırma ihtimali söz konusu olabilir mi? Yani maç başına gol ortalamasına baktığınız zaman aslında bunu sürdürürse Fenerbahçe kıracak gibi gözüküyor.
Şimdi biz maç maç düşünüyoruz. Öncelikle yani rekorlarla falan ben çok da fazla ilgilenmiyorum. Ama bazı maçlar vardır. 3 tane pozisyona girersiniz, bir tanesini atarsınız, 1-0 maçı alırsınız. Önemli olan bizim burada maçlarımızı 3 puan alarak yolumuza devam etmemiz. Çünkü şampiyonluğa oynuyoruz. Bazı maçlar vardır. 10 tane pozisyona girersiniz, 4 tane 5 tanesini atarsınız. Bugünkü maçta öyle oldu. Sonuçta biz rekorlar ya da başka şeyler değil, maçlarımızı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Tabii farklı güzel oyunu, farklı da bir galibiyet gelince o daha da güzel bir şey oluyor bizim için. 1-0, 2-0 kazanalım, bütün maçlarımızı kazanalım, şampiyon olalım. Benim bütün derdim o.
Başka soru arkadaşlar? Yoksa?
Peki.
Buyurun. En arkada bir soru daha varmış. Son soru olsun.
Takvim.com.tr Osman Cengiz. Hocam gelecekler var. Bir de takımdan ayrılacak oyuncularla ilgili bir belirleme var mı? Gelen teklifler var mı? Ryan Kent'in durumu hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Elimizdeki oyuncular diye saydınız biraz önce ama ayrılma durumu var mı? Teşekkürler.
Biz de şu anda herhangi bir resmi teklif olmadığı için bizim de daha yani gideceklerle ilgili tam %100 bir karar vermediğimiz için şu an bütün oyuncularımız bizim oyuncumuz. Hep beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz.